Bölüm üç. Türkiye ve Amerika. İkinci aşama, Kara Kuvvetleri'nin ileri harekatı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kara kuvvetleri, bölgedeki stratejik hedeflere ilerlemeye başlar. Ancak Türkiye'nin güçlü kara savunma sistemleri ve deneyimli komando birlikleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilerlemesini durdurur. Türkiye, özellikle dağlık ve ormanlık alanlarda etkili olan yerel askeri güçlerini kullanarak, Amerika Birleşik Devletleri'nin hareket kabiliyetini kısıtlar. Türk Kara Kuvvetleri, çok hızlı ve etkili gerilla taktikleriyle Amerika Birleşik Devletleri'nin lojistik hatlarını keser. Ayrıca, Türkiye'nin özel kuvvetleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin kritik askeri üslerine sızarak, operasyonel hatlarını zayıflatır. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri stratejisindeki lojistik eksiklikler, Türkiye'nin kara operasyonlarıyla daha da büyür. Bu şekilde serilerin devamı gelsin istiyorsanız abone olup yorumlarda hangi iki ülkeyi savaşa sokmak istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Dünyanın enlerini takipte kalın.